Selam, bak bu benim kaktüsüm. Bunlar böyle kağıttan, görüyor musun? Kağıt gibi batmıyorlar da. Kaktüs sevip de elime batıyor diyenler için. Bunlar senin için. Kaktüsü çok seviyorum ama elime batıyor diyorsan bundan almalısın. Bu çok güzel. Bak buna bakabilirsin. Şöyle sana da çevireyim. Gör güzelliğini. Harikalar. Görüyor musun? Hiç batmıyor, hiç batmıyor, hiç batmıyor. Çok güzel, çok güzel. Hı, şöyle bir tur dönsün bakalım. Gördün mü? Çok tatlı değil mi? Bak tepeden de böyle gözüküyor. Bir yandan böyle. İşte şu şekilde harika. Hadi görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kalın.